Bugün yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sesleneceğim size. Siyasal İslamcı bir iktidar cümlemizi sıkıştırdığı son mecra olan sosyal medyayı da bugün, tam bugünlerde akıl dışı bir düzenlemeyle yok etmeye çalışıyor. Bakın şu anda meclisteyiz. Dün, bugün, yarın içeride sansür yasası görüşülecek. İradesi olmayan parmaklar talimatla kalkacak, inecek ve bir RT yapanı bile, geçtik haber yapmayı, bir RT yapanı bile hapse tıkmaya çalışacaklar. Biz tam da buna karşı topyekün savaş vermemiz gereken saatlerde yine kadın bedeni üzerinden siyaset üretmeye çalışan yaşlı erkeklerin ürettiği son derece gereksiz bir gündemle karşı karşıyayız. Memlekette hiç gündemde bile olmayan bir sorun bir anda, üstelik ne acı ki Medeni Kanun'un kabul yıl dönümünde son derece lüzumsuz bir şekilde Türkiye'nin asli gündemi haline getirilmiş durumda. Bakın sevgili arkadaşlar, bu ülkedeki kadınların inançlı inançsız fark etmez. Bu ülkedeki kadınların asli sorunu laikliği ayaklar altına alanlar, bir de çeşitli kaygılarla laikliğin ayaklar altına alınmasına ses çıkartamayanlardır. Sonda söyleyeceğimi bir anda ve tüm kadınlar adına en başta açıkça söylüyorum. Biz kadınların sair kesimden erkeğin bedenimiz, kılığımız, kıyafetimiz üzerinden popülist siyasetlerini görmesine zerre kadar ihtiyacımız yok. Çünkü yıllardır başı açık kapalı fark etmez. Omuz omuza mücadele verdiğimiz tüm kız kardeşlerimizin şu anda başörtüsü diye bir sorunu yok ya. Yani şunu çok iyi biliyoruz ki, bu ülkede başörtüsü diye bir sorun yok. Ama saray rejiminin biz kadınlarla çok ciddi ve çok büyük bir sorunu var. Çok büyük bir sorunu var. Yani Özgür arkadaşlar, sinirliyim gerçekten, kusura bakmayın, biraz zor oluyor böyle günlerde şu konuşmak. Çünkü o kadar lüzumsuz bir gündemin içine hapsolduk ki. O kadar yıllardır, 20 yıldır biz bu iktidardan çekiyoruz ki. Dedim ya, bizim şu anda başörtüsü diye bir sorunumuz falan yok arkadaşlar. Biz kadınların saray rejimiyle bir sorunu var arkadaşlar. Saray rejiminin bizimle bir sorunu var arkadaşlar. Bizden kastım özgür kadınlarla, eğlenen kadınlarla, kahkaha atan kadınlarla, canı istediği gibi gezmek isteyen kadınlarla, düşünen kadınlarla, üreten kadınlarla, özgürce çalışmak isteyen, dolaşmak isteyen bu saray rejiminin bizleri sıkıştırmak istediği, karanlığa sıkışmak istemediği, istediği yere sıkışmak istemeyen saray rejimiyle gerçekten bizim ciddi bir problemimiz var. Şimdi bugün yine bir saçma sapan bir gündeme uyandık. Neymiş? Başörtüsü için yok bir tanesi yasa yapacakmış. Yetmez öbürü çıktı el arttırıyor, anayasa değiştirecekmiş. İçine de sömürmekten bıkmadığı pek kutsal ailesini de koyacakmış. Açık söyleyelim, avucunuzu yalarsınız. Bakın beyler, bu memlekette kadınların başörtüsü sorunu yok. Ama bu memlekette ne var biliyor musunuz? Gelin biraz gerçek sorunları konuşalım artık ya. Her Allah'ın günü en yakınındaki erkeğin keyfine göre davranmadı diye şiddet gören, yasaları uygulamayan, uygulamak istemeyen siyasal İslamcı iktidar yüzünden 30 koruma kararına rağmen öldürülen kadınlar var bu ülkede. Tecavüze uğrayıp öldürülen, ardından da utanmadan onun da o saatte ne işi varmış diye konuşulan kadınlar var bu ülkede.
Çocuğunu bırakacak kreş, yaşlısına, engellisine bakacak bir merkez olmadığı için, okumasına, çalışmasına pek kutsal ailesi tarafından izin verilmediği için kaderi evdeki erkeğin iki dudağı arasına terk edilmek isteyen kadınlar var bu ülkede. İş bulamayan, bulsa ilk fırsatta atılan, tacizden, mobbingden nefes alamayan, hiçbir güvencesi olmadan çalıştırılan kadınlar var bu ülkede. Aynı işi yapmasına rağmen erkeklerden çok daha az ücret kazanan kadınlar var bu ülkede. En doğal hakları için, bakın en doğal hakları için iş yerlerinde mücadele ederken patronların başı açık mı kapalı mı diye hiç düşünmeden kapının önüne koyduğu, devletin de üstüne polisleri saldığı kadınlar var bu ülkede. Sırf şort giydi diye ya arkadaşlar, sırf şort giydi diye, canının istediğini giydi diye otobüste dayak yiyen, şiddete uğrayan kadınlar var bu ülkede. Ya bu ülkede kadın avukatların etek boyuna karışabileceğini sanacak kadar haddini aşmış erkek hakimler var bu ülkede. Biliyor musunuz bunları? Sahnede dahi istediği gibi giyindiği için, istediğini söylediği için, LGBT artıları savunduğu için utanmadan hapse tıkılan kadınlar var bu ülkede. Bunlar kadınların derdi, başka dertleri de var, onları da anlatalım. Ne var başka biliyor musunuz mesela? Çocuğunu fön makinesiyle ısıtmaya çalışıp sonra da canına kıyan kadınlar var bu ülkede. Bebeğine bez, mama, süt alamayan kadınlar var. Kullanmak zorunda olduğu pedi alamadığı için gazete kağıtlarıyla ped niyetine onları kullanmaya çalışan kadınlar var bu ülkede. Ya bu ülkede 83 yaşında canım lahana istiyor alamıyorum dediği için pazarcılıkta, pazarda pazarcılık yapmak zorunda kalan kadınlar var bu ülkede. Ne var biliyor musunuz? Başörtüsü sorunu yok bu ülkede. Mülakatlarda sırf başı açık olduğu için elenen kadınların bir sorunu var bugün bu ülkede. Bu ülkede cinsel yönelimi nedeniyle hunharca katledilen LGBT artıların bir sorunu var. Kulağına küpe taktığı için öldürülen, dövülen, oruç tutmadığı için dövülen gençlik sorunu var bu ülkede. Bakın devlet yurtları olmadığı için tarikat ve cemaat yurtlarında kaderine terk edilmiş milyonlarca genç var ya bu ülkede. Kitlendiği kız yurtlarında hani o dindar ve kindar nesil yetiştirecek ya, işte oralarda yanarak can veren kız çocukları var bu ülkede. Kreş olmadığı için hiçbir denetim olmayan sübyan mekteplerine mahkum edilmiş yüz binlerce çocuk yaşıyor bu ülkede. Yetiyor mu? Yetmiyor. Ortaokullarda köy ilkokullarını kapattıkları için ensar gibi denetimsiz vakıfların elinde tacize, tecavüze, istismara uğrayan çocuklar var bu ülkede. Utanmadan bir kereden bir şey olmaz diyen bakanlar var bu ülkede. Devam edelim. Başka ne var bu ülkede hatırlıyor musunuz? Ailesi tarafından bir tarikat yurduna mecbur bırakıldığı için canına kıyan bir Enes Kara gerçeği var bu ülkede. Şimdi çıkmış el arttırıyor bazıları. Neymiş? Anayasa değişikliği yapacakmış efendim. Aileyi de koruyacakmış. Fırsat bu fırsat ya. Önüne top geldi ya. İyi orta gol getirecek sanıyor ya. Aileyi de koruyacakmış beyefendi. Anayasa değişikliği talep ediyor. Ya bir kere açık açık soruyoruz buradan. Aileyi korumak istediğiniz için mi? Milyonlarca insan sefalet ücretine mahkum durumda şu anda.
Zaten iş bulamıyor insanlar. İş bulup çalışanların da yarısı asgari ücrete mahkum. O asgari ücretle ne kirasını ödeyebiliyor, ne faturasını ödeyebiliyor. Ne yapacakmış? Aileyi koruyacakmış paşam, aileyi. Ya sen aileyi korumak istediğin için mi yüz binlerce çocuk okulu bırakmak zorunda? Yüz binlerce, milyonlarca çocuk çocuk işçilik yapıyor. Böyle mi koruyorsun sen aileyi? Aileyi korumak için mi? Aileyi koruduğun için mi yüz binlerce kadın, her gün 3 tane kadın o kutsal saydığın ailede öldürülüyor şu anda senin. Geçiniz anam babam, geçiniz, bunları geçiniz. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz ki siz kadını, çocuğu, aileyi falan korumak derdinde değilsiniz. Siz boğazına kadar suça batmış olan sülalenizi korumak derdindesiniz. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Son olarak da kısa tutacağım bugün. Şunu gerçekten ifade etmek istiyorum. Sağcılarla sağcılık, siyasal İslamcılarla siyasal İslamcılık yarıştırma derdine düşerseniz kazanan bir kez daha yine yeniden siyasal İslamcılar olur. Beyler, beyler diye hitap ediyorum çünkü gerçekten artık kadın beden üzerinden farklı farklı erkek siyasetçilerin çıkıp popülist siyasetlerini yürütmesinden cümlemize gına gelmiş durumda arkadaşlar. Ve çünkü şundan da herkes çok iyi emin olsun ki sahtesi, şundan da herkes çok iyi emin olsun ki aslı dururken hiç kimse sahtesine bakmaz. Çünkü siyasal İslam'la müzakere değil, olsa olsa mücadele edilir diyoruz. Tam da bu yüzden bitirirken şunu son olarak söyleyeceğim. Başı açık kapalı fark etmeksizin tüm kadınların hayatının cehenneme çeviren kavgayı biz bu saray rejimiyle ilk ve en vazgeçilmez ilkemiz olan laiklik etrafında vermek zorundayız. Ve şunu da bilin ki kırmızı çizgisini laikliğe çekmeyen hiçbir çizgi kazanamadı ve kazanamayacak. Çok teşekkür ediyorum. Soru varsa alabilirim. Teşekkürler.